Merhaba çocuklar. Ee, genel ısınma her antrenman öncesinde yapmamız gereken hareketler var. Bunların ismine biz genel ısınma diyoruz. Şimdi e, genel ısınmayı biz size göstereceğiz. Siz de her antrenman öncesinde bunu mutlaka yapmanız gerekiyor. Evet, başlayalım. Ee, on tane jumping jacks. Başlayalım. Evet, bırakalım. Bundan siz on tane yapacaksınız, sayacaksınız. bir, iki, üç, dört, ona kadar saydıktan sonra bitiriyorsunuz ve on tane knee up'a geçiyoruz. Knee up. Başlayalım arkadaşlar. Knee up dediğimiz dizleri çekerek yukarıya doğru e, yaptığımız hareket ve bunu da on tane yaptıktan sonra sonra geçeceğimiz hareket ise on tane leg raise. Evet, gösterelim arkadaşlar. on tane leg raise. Bunu da bitirdikten sonra e, hemen kısa bir açma germe hareketleri, vücudumuzdaki kasları ısınma hareketlerini yapabilirsiniz. Biz buna stretching diyoruz. Siz e, bütün kaslarınızı çalıştırabilecek şekilde ısınma hareketlerinizi yapabilirsiniz öğrendiğiniz şekilde. Teşekkürler.